Soner Demirbilek 4 açı sağlı baba. Ses kaydı bu arada. Çalmış bildin.
Oho! Aylar yıllar sonra.
Oy! Koydum bu arada. 1-0 Jahrein amına koyayım ya.
Oy!
Ay! İşte.
Oy! Bak. Bir tane şey vardı abi şurada.
Gizlilik olması lazım.
Ahmet ben sana diyeyim, bu müzikli müzikli aradan giydiriyor ha.
Yap.
Böyle şakaya vuruyor da.
Ya bu önce bak bir dakika anlatayım hikayeyi. Bu önce böyle Ahmet abi seni çok seviyorum falan diye şarkı yapıyordu, tamam mı? <laughs> Sonra bir gün <laughs> yine ses kaydı attı bu, tamam mı? Abi yeni şarkı yaptım diye bir açtım sövüyor. Yarramiye Jahrein diye, tamam mı?
Abi ben birin niye o ne oldu biliyor musun?
Aradan aradan bak.
Ben sana chatte arma 3 geç
Şakalı.
Bir Kemal böyle başı götü çok hızlı oynayabilen bir karakter ya.
yazdım, geçmedin. <laughs>
Önce seni seviyorum abi bilmem ne, bir anda yarramiye Jahrein, anladın mı? Böyle bir sabah uyanmışsın penisi suratına dayamış yani.
Orada.
Böyle bir karakter.
Ama tam bir chattim mesela. Orada şey diyordum hani. Arma 3 geç dedim. Sen beni tersledin orada. Ne geçeceğim şöyle böyle falan filan. Sıkıldım oğlum artık bilmem ne.
Oğlum adam istediğin oyuna geçme diye yaram diye şarkı mı yapılır lan?
Sonra ben de sinirlendim.
Böyle prodüksiyona gerek mi var abi?
<laughs>
O da yarramiye Jahrein diyerek. Ama bak orada düet yapıyoruz. Ben de giriyorum.
Evet onu bulamadım işte. Onu atmamış buraya. O çok iyiydi.
Nasıl ya? O
Nasıl
Zaten
düet yok mu orada?
oğlum o şarkıyı bir tane atmadın mı? Kaç tane attın? Bu şey Notre Dame.
Yok o attı, ben de katıldım hemen.
Bulamıyoruz abi.
yok katıl.
Ha Notre Dame olan işte Kemal.
Kodlardan
Bir daha söyleyiverin bulamıyorsun.
Hayır bundan sonraki oğlum Notre Dame'ın diğer parçası o.
Abi sen Kayserili misin?
Ben Manavgatlıyım.
Ya ne Manavgat'ta böyle bir dil mi var ya?
Yörüklerden ha, yörüklerden.
Manavgat'ı gördün mü Karto?
<laughs>
Gel gel Manavgat'ı
Ben
Hayır.
gezdireyim seni.
Antalyalıyım. Nasıl Manavgat? Ben Manavgatlıyım. Böyle Manavgatlı mı var ya?
Gel gel sana bir tur attıran orada bir danıtan.
E gel.
Gezelim beraber denize gireriz.
<laughs> Allah ya, böyle bir Manavgat yok ya. Hangi Manavgat abi bu?
Ya işte Aşağı Pazarcı Mahallesi.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına.
Yaz Google'a var mı yok mu gör ya. Aşağı Pazarcı yukarı Dolbazlar yaz. Vallahi derim ha bacana.
Gel bir sahile gel o zaman.
Ya. Yalan arkadaşlar, inanmayın.
Gezelim sen orada ölür.
Böyle bir Manavgat ağzı yok.
<laughs>
İnanmazsan inanma beğenmezsen.
1942'den beri Antalya'da yaşıyorum. 1942'den beri Antalya'da yaşıyorum. Ne Manavgat?
Yani Antalya'nın arasında gezeriyorsun, gezeriyorsun, Manavgat'ı biliyorsun da konuşuyorsun burada geliyorsun da. Ben ne vereceğim Manavgat'ı? Ben 25 sene Manavgat'ta yaşamış adam ya. Doğduğun toprağını yalamışsın, yutmuşsun, karısına kızına gezmişsin, esnafına danışmışsın, tavlatmışsın, her şeyi yap. Ben Manavgat'tayım diyormuş ki. Manavgat'ı ben ne bileyim.
Sen Manavgatlı değilsin. İnsanları kandırıyorsun.
Sen nerelisin?
Burada binlerce insanı kandırıyorsun.
Sen nerelisin?
Ben Kıbrıslıyım.
Sen nerelisin?
Ben Kıbrıslıyım.
Sen de Kıbrıs'ı dersin.
Nereden anlayacak Kıbrıs olup olmadı mı kardeşim?
Hadi bak. Yani insanları kandırıyorsun, binlerce insanı. Ben Kıbrıs'a gittim.
Nasıl kandıracağım be genlerin?
Öyle adam yok Kıbrıs'ta.
Nasıl böyle bir Kıbrıs ağzı yoktur?
Yok.
Aynısı kardeş. Ama ben Manavgat'a gittim.
Yok.
Senin gibi bir tane insanla karşılaşmadım.
Ulan bak yayının güzelliğine bak.
Sen bana yanlış yere
Jahrein var, şive komedisi var, drama var.
Oo.
Ya bundan iyisi olabilir mi
Yani harbiden.
Bir tek
ya?
Kuşak çatışma.
Kesin
Oxy eksik amına
<laughs> Bir
videoculara para sayıyor
koyayım.
tek o eksik diyor.
şu an.
Harbiden dönüyoruz geriye doğru.
Combo.
<laughs> Bu arada bulmuşlar düeti.
Kemal şey yap. Bir iki tane video aç da chat'e dislike attır. Biz de bir de Ahmet'le tartışalım da tam olsun.
Bu pezevenk daha şeye PUBG oynuyor değil mi bu? <laughs>
O ne lan, ben onu kaçırdım.
Big Reis PUBG oynuyor bu sıralar böyle.
Tabii tabii.
Efendim canım. Biz de düet yapalım mı? D, D ayrı, D ayrı.
Ey gidi ey be.
Wo.
Big Reis'in o zaman Seat arabası var.
Bak bir de D'yi de bitişik yazmışım burada. D ayrı diyorsun abi bir de.
Aynen.
O zamandan beri. <laughs>
<laughs>
Yazacağın da iyi sikeyim.
Ben harbi niye böyle bir şey yaptım oğlum? Gram hatırlamıyorum. Bizimkilerle toplu DJ'deydik ya. DJ'de değil. Curse vardı, Curse. Curse'te takılıyorduk. Jurox, ben, Eray vardı. Böyle karma ekip, Berkay Cengiz arada bir gelip gidiyordu falan.
Fakat suratımdaki ifade
Yaramı ye, yaramı ye, yesene Jahrein.
Baba bak.
Ufacıktı yiyemedin nerede yarraklar? Yaramı ye Jahrein nerede yaraklar? Yiyemedin gitti ufacıktı ikisi de. Yaramı ye, yaramı ye.
bu bayağı Notre Dame kamburu bu.
Hadi.
Bu bayağı bayağı bu iş.
Baya <laughs> baya aynen baya olmuş bu arada. Peki buradan buna nasıl gitti anladın mı bu? <laughs> Ne? Aa! Çıkmıyor.
Kaldırdım onu. O bundan daha cringe çünkü.
Aa! <laughs> Abi o kaldırılamaz o.
<laughs> Bundan cringe tek bir şey var, o da bu.
Hangisini arıyordun?
Ya Ahmet dur, bir şey konuşuyoruz oğlum ya.
Neydi o? Kimindi?
Bir şey konuşuyoruz ya. Bir şey konuşuyoruz ya.
Şarkı diye arat.
Ya.
<laughs> Ferit'in hale baksanıza. Abi doğru söyle.
Ferit'in gençli olduğu dönemler mi?
Pinhani'den bir şey mi geldi bak?
Ya Pinhani aradı dedi bizim gül gibi şarkımızın anasını sikmişsiniz dedi. Oğlum. <laughs>
O böyle arada
Ben de adamlara hak verdim yani, biliyor musun?
Ne yalan söyleyeyim.
Bir de böyle tripler var ya böyle saçımı geriye atıyorum falan böyle.
Ay, sergili.
Vallahi çoluğuma çocuğuma anlatamazdım ya. Allah belamı versin var ya.
O Ferit'in videosunu da telifleyeyim de siktir olsun gitsin o
<laughs> O şarkı bir kaybolsun.
Hayır, Ferit de bir ilginç amına koyayım, simitçiye benziyor. Yıllar ya.
Dur ne demiş bakalım bir.
Şimdiki Ferit'e bak. <laughs> O zamanın Ferit'e bak amına.
Selam.
Selam, hoş geldin.
Arda Bab.
İnsanın morali bozuluyor.
Selam Ferit, selam chat ve bir kez daha dinleyelim.
Ya Ferit'e bak amına koyayım.
Abi bu arada bu
Bir de bu Cloud 2'nin şey sesi vardı ya böyle. Hani önde böyle.
Ağzına dayamış bir de mikrofonu yarrak gibi.
<laughs> Aynen aynen.
Bir de anlatıyor ya.
çok şey olmuş ya. İlginç olmuş gerçekten.
Kulağı çok iyi oğlum. Vallahi harika kulaklık amına koyayım.
Ben bunu izledim. <laughs> Peki bir şey soracağım. Neden bu şarkı?
Ahmet harika abi, öyle değil mi?
Keşke cover yerine kendileri yazsalardı. O kadar yazıyorlar kendi müzisyen Neo Castro falan.
<laughs> Ama Ferit burada bir şeyi de beğenmemiş ya.
Chat'te Resident Sleeper var.
<laughs> Yine bir tık da ama inceden de beğenilmemiş de yani hani.
Tamam uyan abi, geldik. Her şey çok kötü oğlum, her şey çok kötü.
Ahmet'in şu cool çabaları ya.
Baksana ya.
Ama ne yakışıklıyım ya.
Bu da var ya böyle 1 milyon falan dinlendi değil mi bu?
Aa, seks makinesi gibiyim ama ha.
<laughs>
Halil var orada, çok iyi bak.
Bak şu çok kötü.
Vallahi sertleştim.
Aynen abi.
Burada izlerken sertleştim.
Bak bak bak.
Niye bu kadar kasmışlar Allah?
Alfred bir dur, bir şey konuşuyoruz.
Bak Ferit al.
Ya <laughs> Kemal senin tipini s**eyim.
Bak işte. Abi bak Ferit burada fark etmiş bak, adam uyarmış ya. Niye bu kadar demiş kasmışsınız demiş ya.
Bak geliyor bak.
Bu ne abi?
Kemal o neden boğaza kadar
Çok ciddi ve önemli şeyler olacak da tribe girmiş.
Aynen abi.
düğümlenmiş gömlek? Ya Allah'ım.
Niye bu kadar kasmışlar anlamadım yani.
Nefes alamıyorum.
Sigara bir halatla tutuyor da zorla yürüyorsun gibi duruyor.
Senin yanaklar bir şişmiş ya.
Yanaklar şişmiş ne demek oğlum? Burada 70 kiloyum, şu an 100 kiloyum. Yanaklarla her yerim şişti.
Bu aralar ev arkadaşımla çılgınlar gibi pub bakıyoruz da çok parayla. O değil de Johnny eve Glandal'da
Her şey çok kötü Kemal. O videoda her şey çok kötü.
Senin bu arada kilo farkın var mı abi? Burayla sen bugünkü.
Nasıl oğlum, yok mu?
gitti. Kel artık kod veremeyecek.
Baksana videoda makine gibiyim.
Sad but true.
Bana hep aynı geliyor.
Oğlum geçen yüz yüze gördün.
<laughs>
Şöyle ayağından dokunsan yere yuvarlanacak gibi değil miyim şu an?
Hareketler falan.
Yani değil mi şimdi onlar geliyor.
Abi atik atik hareketler yap.
Adamlar yapıyor.
Baba bak tövbe yarabbi ya.
Sen ne
Yo, bunlar da bari tam gitmişken full kalksın yani şunlar. Ulan ileride şarkı mı albüm falan çıkarsam ciddiye alınmaz ha bak şu tripleri. Geçmişten günümüze diye.
Ya Google'a şaka gözlüğü yazınca sen çıkıyorsun, dert ettiğin şey bu mu?
Oğlum onun yine bir açıkla onu ben eklemedim ki.
Şaka gözlüğü benzerliktir ama burada bak hal, tavır, hareketler tipini sikeyim dedirtiyor insana.
Dedirtiyor. Bu arada harbiden ya.
Yani sadece Kemal'e değil bana da yani. O bayağı kötü olmuş.
Bana dedirse o kaldırmazdı kesin Ahmet abi. <laughs> O ona da laf gitmiştir, ondan kaldırmıştır.
Hani sırf Kemal'e uzayan bir şey olsa sikimde olmazdı da. Birisi şey dedi, abi dedi şu videoya bir baksana dedi yıllar sonra dedi.
<laughs>
Bir baktım böyle utandım. Dedim ki sikeyim böyle videoyu. <laughs> Kaldırdım ben de yani.
Yo Rakun'da biraz gerilere düşmüşüz de şuralarda falan yani. Of of. Daha Jurox tabi. Jurox Eray daha doğru dürüst yayın açmıyor. Eray izleyici oğlum da. <clears throat> 2017, 2018. Hayır hayır.
Bunu Kemal'in Apple bilgisayarında kaydettik bu salak şarkıyı amına koyayım. Ben dedim ki Kemal dedim ben şarkı söylemek istiyorum dedim.
Ama
Kemal de öyle bir gaza geldi ki abi sen söyle ben kaydın en kralını yapacağım. <chuckles> Bir gör amına koyayım bir gör.
Ama nasıl dert bak bir yandan da derde girdim yani. Çünkü şöyle bir an var ya. Diyor ki Ahmet abi ama yarım saatimiz var. Diyorum abi yarım saatte de bak zor yani.
Yarım saat.
Ama o yapar söyle olur böyle sen evde 15 dakikada yapmıyor mu? Bana hep atıyordun o kadar da şey olmasın falan. Tamam dedim abi oturalım. Vallahi yarım saat mi sürdü 40 dakika mı abi? Bu şey çekimleri de Onurcan yaptı ha. Bizim sitedeyiz. İlk <laughs> oturduğum yerde.
Ya çekiyoruz orada güvenlik geldi ne yapıyorsunuz siz diyor. <chuckles>
<laughs> İzin mizin.
Kemal de video çekeceğiz işte diyor. Ama Kemal o zaman o kadar rahat değil tamam mı?
Hiçbir şey yok.
Böyle Kemal bir gerildi acaba sikecekler mi diye arada bir omzunun arkasından dışarı bakıyor. Amına koyayım birisi gelip ağzımıza sıçacak mı diye. Böyle bakıyor. Lan diyor hocam.
İlk TikTok videosu gibi.
Çok kötü günlerdi be.
Harbiden ya. Oğlum gerçekten diyorum 30-40 dakika ya maksimum bak aldığımız süre yani. Ulan ikinciyi söyletmedim Ahmet abi. Dedim abi tamam ben gerisini tamamlarım. Hani videoya kadar yetiştiririm ben. Mixtir şeydir şudur budur.
Sonrasında Kemal evde kendi kendine bağırmış amına koyayım videoda. Full bağırıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir şeyler oluyor Kemal'le orada. <chuckles> Devamlı bir çığlık, bir feryat figan.
Orada sen beni gaza getirdin. Ahmet abi çıkarken şöyle bir dedi. Bu Cem Adrian falan bir şeyler yapıyorsun sen onları da ekle. <laughs> <laughs> Tam bir şeyler ekledim yani. Soloyu bir kere de attım mesela. Hani orada şey kayıt falan bir solo yazılmışlık falan yok yani. Doğaçlama bir kere giriyorum soloya o kadar.
Ben şey dedim işte araya Cem Adrian falan sıkıştır götten dedim. O da sıkıştırdı yani.
<laughs> 1-1 1-1 mi oldu? Neyi 1-1 oldu lan?
BBL yine niye yenildi? Abi dağılır bu takım, dağılır.
Ne diyorsun ya?
Dağılır bu takım.
Benim bu maçlardan niye haberim yok onu ben enteresan abi.
Kemal bu takım dağılır. Kemal dağıldınız oğlum, bitti.
Trollüyorsunuz mu doğru mu?
Götten.
Ferit istifa mı? <clears throat> He, kafalarla maç vardı.
Götten onu diyeceğim. Kafalarla mı?
Totalde kafalar e-spor takımı kurdu ya, bilmiyor musun abi?
Oğlum siz bu adamlara şurada para var diyorsunuz, geliyorlar. Burada para var diyorsunuz, geliyorlar. Az rahat bırakın amına koyayım insanları ya.
Atakan Bilal Fatih bırakmaz aynen öyle. <laughs>
Twitch'te para var dediniz, ertesi gün bilgisayar topladı adam amına koyayım yani. Nefes almadı, anladın mı? Hiç beklemedi. Para mı? Ananı avradını geliyorum.
Evet onlar e-spor takımı resmi yani. Adamların kafalarını direkt. <laughs> Maç yayınlandı mı ki? Yayınlanıyor muydu? Oğlum ben nasıl bilmiyorum bunları ya?
Onlardan biri türkücü olmadı mı?
He.
O kafalardan biri türkücü oldu diye biliyorum, doğru mu?
<laughs> Nasıl Türk iş oldu? He, Bilal şarkı çıkarıyor.
Lan yaşlı olan. Ha, türkücü oldu.
Bilal şarkı çıkarıyor aynen.
Bizim burada bir tane türkü bar var.
<clears throat> Açılır açılır gözleri gülümün.
Gelirse dinlerim vallahi. Öyle mi şarkı?
He, açılır açılır.
Akıyor akıyor. Vallahi akıyor.
BBL Jao mu? Bir Jao şey oynamıyor ki. Valo oynuyor mu abi sen? Ben görmedim.
Çok feci oynuyorum yani, kaldıramazsınız.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Sen nasıl görmedin? Ferit'in feryatları nasıl unutuldu? Ferit'in çığlıkları nasıl unutuldu?
Nerede ya? <clears throat> Ben hiç Valo'da izlemedim.
Neymar. Oğlum Ferit çığlık atıyor ya. Ahmet! Yeter!
AWP ile Ferit abi yok et.
Oğlum sen bilmiyor musun?
He, ben o zamanlar hiç oynamıyordum. İlk zamanları mı oynadın?
Bak WTCN, bir dakika, Valorant, Jahrein desem çıkar mı o? Ahmet! Yeter! Aa bak buldum. Aha, aha anan avradını buldum.
<laughs> Bakayım.
Jahrein turnuvada Vıtıcını deli ediyor. Valorant en iyi anlar. Nerede bakayım?